En hareketli piyasalardan birisi olan kripto piyasasında yüzlerce coin'i takip etmek, analiz etmek oldukça zordur. Endişelenmeyin, Neron algoritması geliştirilen yapay zeka sayesinde her şeyi sizin yerinize yapmaktadır. Peki bu algoritmayla neler yapabiliriz? İçerisinde bulunan scanner algoritması ile pump yapmaya hazırlanan coinleri kolayca tespit edebilir, tüm coin hareketlerini tek bir tablo üzerinden takip edebilirsiniz. Üstelik kuracağınız alarmlar ile hiçbir piyasa durumunu kaçırmayacaksınız. Bir diğer özelliklerimizden olan premium sinyaller ile kripto piyasasında sizin yerinize analiz yapıp en uygun noktada long, short sinyalleri veren uzman analistçiler ve yapay zeka var. Otomatik hedef ve stop noktalarıyla birlikte sizlere anında bildirim atar. Tüm bu sinyalleri sizin yerinize yapay zeka otomatik alıp satıyor olsa nasıl olurdu? Neron algoritması ile bu da mümkün. Aşırı kolay kurulumu ve içerisinde sunulan birçok özellik ile tam güvenlikli premium sinyallere sizin yerinize otomatik olarak giriş yapar. Hem de ek ücret ödemeden. Teknik analiz mi yapmak istiyorsunuz? Tek tek bütün coinlere çizgi çekerek zaman kaybetmeyin. Bırakın Neron algoritması sizin için her şeyi otomatik olarak yapsın. Destek direnç, trend yönü ve daha birçok analizi saniyeler içerisinde size yapsın. Hangi coin'in hacmine kadar, coin'lerin açılan long ve short pozisyonların oranları nedir? Bunların hepsini Neron algoritması üzerinden görebilirsiniz. Ek olarak coin hacmine bakarak coin'in hangi yöne gideceğini tahmin edebilir. Pump ve dump alarmlarını anında bildirim almak ister misiniz? Yapay zeka sayesinde piyasada anlık yükselişe geçen ve hacim artışı olan coinlerin bildirimini anında alabilirsiniz. Sadece bir tık ile. Balinaların majör coinler üzerindeki yüklü alış ve satışlarını görmek mi istiyorsunuz? Soğuk cüzdanlara aktarılan coinlerin borsaya girişini bile takip edebileceğiniz sistem gecikmesiz anında sizlerle. Tüm ve daha fazla hizmetlerimiz için panelimize kayıt olabilirsiniz. Üstelik kayıt olarak bir günlük deneme paketine hemen erişebilirsiniz. Türkiye'de ilk ve tek olan bu algoritmamız siz değerli kullanıcılarımıza sunmaktayız.